Evet, dizi sinema sektörü ülkemizde bayağı gelişmiş durumda. Tabii bunu da fırsat bilen bazı arkadaşlar ben de oyuncu olayım diyor, ben de oynamak istiyorum diyor. Tabii oyuncu olmak için önce eğitim almak lazım. Sonra efendim bazı şeyleri bilmek lazım. Bazı yetenekleriniz olması lazım. Yani yetenek derken işte ezberinizin kuvvetli olacak. Drama bileceksiniz. Efendim işte efendim sahne duruşları ile ilgili efendim bilgileriniz olacak. Yani eğitim şart. Fakat bazıları da çıkıyor işte bunu suistimal etmek için efendim size 10 lira eğitim verelim. İşte şu kadar para verin. Sizi çok beğendik. Reklamlarda oynatacağız. İşte bize şu kadar para verin. Efendim ben para almıyorum ama işte kayıt için şu arkadaşa para verin. Ben kayıt almıyorum ama ben para almıyorum ama şu arkadaşa resim için para verin. Ben para almıyorum ama efendim şuraya gelin işte şunu yapın bunu yapın gibi böyle bazı işte kandırmacalar, aldatmacalar oluyor. Bunlara da dikkat edelim. Kimse efendim çıkıp da ortada oyuncu aramaz. Yani bütün ajansların veya yapımcıların belirli bir kadrosu var. Belirli bir çalışacağı ajanslar var veya çalıştığı ajanslar var. O ajansların kendi efendim portföyleri var. Oralardan oyuncularını temin ederler. Böyle yoldan, sokaktan veya telefondan veya televizyondan oyuncu aramazlar. Buna dikkat edelim. Yani sana seni oynatacağım, çok beğendim, işte şu kadar para ver, şuralara imza at diyorlarsa onlardan kaçının, başınıza iş açarsınız. Bir gün bakarsınız yine efendim şu kadar yere borçlanmışsınız. Haberiniz olsun.